Günün en düşük puanını alan gelini. 4 puanla Hatice.
Hepinize teşekkür ediyorum. Yemekler değil, inatlarınız yarışıyor.
Kaynanana teşekkür et canım. Eşliği kuyuya düştü işte böyle.
İnatlarınız yarışıyor. Gerçi hepinize diyorum tek tek.
Kaynananın ipiyle kuyuya inme bir daha.
Hepinize diyorum zaten.
Günün en düşük puanını alan ikinci gelini. 8 puanla Elif. Ve günün en yüksek puanını alıp çeyrek altının sahibi gelin. 17 puanla Ezgi.
Oo, sefam olsun anam. Allah büyük işte.
Yağmur 13 puandasın ve bu size galiba 56. altının. Bak bakalım.
Evet. Rekor, rekor.
57.
Anam 57 bak.
Gel gel.
Ay. Ya kendimle bile bak alay ediyorum, gırgır geçiyorum ya. Yoksa ne gereği var yani kameraya öyle bakayım.
Yapacak bir şeyin yok başka.
Senin yok canım. Senin eserin işte bu bak. Eserinle gurur duy. <laughs> Ay Allah'ım ya.
Tebrikler tekrar, teşekkür ederiz. Güle güle kullanın.
Ay ben de tebrik ediyorum.
Sağ olun.
Teşekkür ediyorum.
Evet, evet.